Adrenaline fanatik oldum Jack the Ripper. Adam ikon bana kraldı ya da bir lord. Kanımda kanka kanabinoid. Lara Croft, Manita Gold, Dik Ananika.
Videoya geçmeden önce videolarımızı izleyenlerin çoğunluğu kanalımıza abone olmadan izliyormuş. O yüzden iki saniye ayırıp aşağıdan abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad bir şekilde yeni etkinlik alanına atlayışımızı gerçekleştirdik abi. İki kişi önüme atladı hemen.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Onları indirmek istiyorum. Neredesiniz? Hop, içeri girdi bir abi. Biri çatıda. Kanka bir dakika. Seni baydım abi hemen.
Let's go.
Hızlı bir şekilde bitireceğim. Kusura bakma, aşağıda da bir adam var abi. Bu arada yeni etkinlik alanını nasıl buldunuz? Aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Ya bence çok güzel ama biraz karmaşık açıkçası. Bir de abi her yerden adam çıkacak gibi oynamanız lazım aga. O yüzden biraz tereddütlü oynamanız lazım. Kapıyı açtım abi. Kanka arkandayım yalnız ben. Öyle taktiklerle gelirim yani.
Tabii canım.
Bu arada dostlarım şimdiden sizler de bugünkü oyun gününde oyun ailemize katılmak için aşağıdan abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. O güzel like'larınıza da basarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Bu arada biliyorum arkadaşlar uzun bir zamandır neredeyse bir haftadır video atamıyorum. Onun için de kusura bakmayın. Kanka ne yapıyorsun? Kanka baydım seni, hızlı bir şekilde çektim abi. Adam geldi. Atladı ama kill alamadı. Kusura bakma kanka, direkt üstüme mi oynayacaksın? Gel bana doğru. Gel bana doğru abi, neredesin? Duvar arkasında mısın? Benim bir arkadan oynamam lazım. Arkada çok fena hala sıkanlar var abi. Kardeş bir sakin olun, bir sakin olun. Sakin kapışalım yani lütfen. Buradan biri görünüyor mu? Görünüyor ama bizim için avantajsız olur. Şöyle bir şey yapabilir miyiz abi? Şurada bir denesek yeni özelliğim. Şöyle attık aga içeri doğru. İçeri doğru girmedi ama inşallah ölmeyiz o dışarıda. Lan kapalıymış oğlum burası. Yanlış taraftan. Dur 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 bir dakika. Bir dakika bekleyin abi. Adamın nerede olduğunu öğrenmek için şöyle bir taktik yaptık.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Adam aşağıda atladı abi aşağı. Aş atla, atladı mı? Abi aşağımış, atlamış atlamış arkamda. Bir dakika arkamda. Kanka bekle orada, bekle orada, geliyorum. Geldim sana doğru, kaçma bir yere. Kaybolma. Şöyle aldım seni abi. Abi böyle taktikleri denemeniz lazım arkadaşlar. Yani bazen işinize yarayabiliyor.
Tabii canım.
Oradaki adam bu arada hala duruyor. Şu çatıyı yeniden almak istiyorum. Bu arada adam akıllı bir dürbünüm yok. Dürbünüm olsaydı çok iyi olurdu. Hemen hızlı bir şekilde içeri girelim. Abi üç level yeleğimi de aldığıma göre biraz daha özgüvenli oynayabiliriz. Nereden sıkıyorsun kanka? Sanki bir bot var yukarıda bir yerde. Aynen gördüm onu. Bir dakika, o bota bir odaklanan var mı? Sanki önce onu öldürsek daha iyi olur derken. Abi çaldırmayalım. Abi bir dakika bir dakika bir dakika kanka, şaka yaptım. Oğlum şaka yaptım. Kilimi niye çalıyorum? Bir dakika bekle.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Oğlum bu nasıl bir sıkış lan? Canımın içine geçtin. Can basmam lazım abi. Yakında oynayan var. Şu adamı da almam lazım. Üstüme doğru bir geldi sanki. Göster la bir daha. Hadi göster. Hadi demin çok güzel sıkıyordun abi. Seni bir indirmek istiyorum önce. Aa baymışlar lan. Abi. Lan oğlum M S çıktı. Yapma gözünü seveyim M S. En heyecanlı yerde bir kill daha çaldırttı ya. Oğlum bu M S'ten çektiğimiz bizim nedir ya? Kafayı yiyeceğim abi ya. Yakında bir adam var abi. Aa orada.
Abi öldüremedim ya. Bir dakika. Ağrı kesici basmam lazım. Abi tam şu videoyu çekerken niye M S birden çıkıyor da sonra birden hiçbir şey olmamış gibi düzeliyor anlamıyorum gerçekten ya. Aynen oyna bana doğru. Şöyle bir atlayış yapıp seni şöyle bir bitirmek istiyorum artık, yeter yani. Gerçekten çok fazla kill çaldırdım ve yukarıdan biraz korkmuyor tırsmıyor değilim açıkçası. Abi Prison'da sizde de oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama yani insan üstünde bir baskı var gibi hissediyor. Yani büyük ihtimalle dağların yukarıda olduğu için seni gördüm abi. Bir dakika. Göster biraz kanka, biraz oyna bizde ya. Şurada bir video çıkartmaya çalışıyoruz. Ayıp ama senin yaptığın. Oraya geçmişsin bekliyorsun yani. Şuradan vursak ölmüyor mu abi sen? Görünüyor mu görünmüyor mu o da belli değil. Aşağıdan biraz mermi almam lazım bu arada. Mermim çok sıkıntı. Kardeş bizde de oynayın. Uzakta millet kapışıyor. Lan bak bak sıkacağı zamana bak abi. İki saattir bak bakıyorum orada. Sıkmıyor sıkmıyor. Şimdi sıkıyor. Bak kafayı gösteriyorum. Bak bak sıksana sıksana. Mermi bulmam lazım bir dakika abi. İşin aksi tarafı mermi de yok abi. Şuradan oynayacağım o yüzden. Hop şuraya bir atlayalım. Çok iyi abi. Vektör var. U M P mermisi buldum. Okey abi. Oo kancı da bulduk. Çok iyi abi. İnşallah bugün sizlere kancayı da gösterebilirim arkadaşlar. Bizon olurum ya. Bizon daha çok seviyorum. Şu kancayla bir şeyler yapma zamanı sanki bir tık geldi gibi. Şuradan oynayabilir miyim abi? Bir tık yukarı çıkıp. Aa gördüm onu. Lan ne yapıyorsun? Sakin ol. Ah be abi kaçırdık. Çok kötü kaçırdım bunu ben. Var ya o adam ölürsek gerçekten çok üzücü olur. İçeride mi? İçeri geçti. Kanca ile yukarı bir çıkıp ona bir sürpriz yapmamız yok mu aga? Cidden şöyle. Abi yapma lan. Yapma oğlum. İn in in. Yukarıda. Geziniyor abi. Lan oğlum korktum lan, ne yapıyorsun? Oğlum sen nasıl bir oyuncusun lan var ya. Öyle bir korkuttun ki beni. Anlatamam yani. Çok güzel aldık adam. Bu arada bir kişi daha var abi. Sesi geliyor, ayak sesi yakın. Altımda abi. Göster kanka bana. Adamı uçarak aldık. Çok iyi oldu.
Let's go.
Botmuş ama olsun yine sonuçta kill kill'dir abi. yedi kill'imiz oldu. Çok güzel devam ediyoruz.
Tabii canım.
Sanırım arkadaşlar burada artık gitme zamanı geldi. Kimse yok gibi görünüyor. Evet arkadaşlar neredeyse kimse yok gibi duruyor. Hiç ses soluk yok. O yüzden buradan çıkmayı düşünüyorum. Hızlı bir şekilde alana doğru, Tokyo'ya doğru oynarsak çok iyi olur. Of M dört mü sen ne diyorsun abi? Al hemen al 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 al. Abi Redstone'a ölmek istemiyorum. Gözünü seveyim. Redstone ölürsem cidden çok üzücü olur. Şu binada be- biraz bekleyeceğim abi. Kaç saattir zaten <laughs> video çekmeye uğraşıyoruz. Aga. Bu sefer de Redstone ölürsek cidden çıldırırız. Hepsi sizler için arkadaşlar.
Adam gibi adam.
Abi sanki korona zamanı gibi evin içine tıkıldım, bekliyorum. Sonunda geçti ya Redstone. Hızlı bir şekilde şu arabayla oynayacağım direkt Tokilere. Lan oğlum bu nasıl bir şey? Bir dakika. Abi bakın elimde bizon var. D P görünüyor. Böyle bir şey olabilir mi abi?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Oyunda hala bazı sorunlar sanırım geçmemiş gibi görünüyor. Zaten bir haftadır da o yüzden bir nevi video atamıyordum. Kusura bakmayın yeniden arkadaşlar. Şuradan bir ses geliyordu abi. Büyük ihtimalle dükkanda adam var. Hemen üstlerine oynayalım. Abi kasmaya başladı. Aynen buradalar. Şöyle bir geçelim abi. Neredeler? Öğrenmemiz lazım derken bu nasıl bir...
Kanka sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Oo, altı x almışız. Abi M dördüm var, U M P görünüyor. Böyle bir şey olamaz. Cidden bu arada sizlerde de böyle bir hata varsa arkadaşlar söylemeyi, yazmayı unutmayın yorumlara. Abi canlanma kartının yaklaşık dört dakikası var. O yüzden olabildiğince agresif oynamam lazım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Tokilerin oraya doğru geldim. De dürbün takılı görünmüyor. Takılmıyor ama. Aa bak M S kafayı yedirteceğim bana cidden ya. altı x görünüyor şu anda abi. Gerçekten çözemedim arkadaşlar. Bir yorumlara yazın ya. Bir dakika abi. Sana biraz sıktım abi. Hem yerimi belli ettim de abi. Keşke belli etmese miydim bilemedim aga. Harbiden siz bir daha iyi sıktınız bana. Bu arada kaç kişisiniz? İki kişisiniz diye gördüm. Sargı bezüyle artık olmaz. Şöyle hızlı bir şekilde abi kit basalım. Adamlar beni görebiliyor mu şu an ya? Bir dakika. Görmüyorlar şu an. Nasıl sıkıyorlar öyle? Tamam, bir tane S yedi aga. Yalnız benim biraz oynamam lazım. Soldan sağdan bir yerden oynamam lazım. Kardeş bir sıkmayın. Sakin olun, sakin olun. Abi olmadı, yakınlarına girip oynayacağım. O yüzden soldan oynayacağım. Lan! Abi ağaç arkasından nasıl vurdu o da, ben görünüyor muydum ya? Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Georgopol'a doğru atladım. Georgopol yakın geçiyormuş zaten. O değil de ben orada abi görünüyor muydum ağaç arkasından ya? Adam beni nasıl vurdu orada anlamadım cidden ya. Demek ki görünüyormuşuz abi. Yapacak bir şey yok. A K M oynanır aga. Bu arada şurada bir drop vardı. Drop'a doğru oynayacağım. Abi çok az kişi kaldı. yirmi iki kişi kaldı ve benim daha sadece sekiz killim var. Maçı çevirmemiz lazım gibi görünüyor. Yalnız o drop çok uzaktaymış. Tam denizin ortasına düşmüş. Vazgeçtim almaktan abi. Bir araç bulup oynamaya devam edeceğim. Abi bir tane daha drop düşüyor. O da suya düşüyor ya. Böyle bir şey olmaz aga ya. Abi ben buradan loot yapacağım diye daha da iyice azaldı millet. Hızlı bir şekilde oynamam lazım artık. Yalnız abi M S benim başımı bırakmıyor cidden ya. Kardeş bu nasıl bir M S'tir cidden. <laughs> Efsane rekor bir M S. Abi bir kırka düşüyor, bir beş yüze çıkıyor. Yani gerçekten çok ilginç bir M S. Evet arkadaşlar, adam ararken tam da gördüm. Lan dur bekle. Oğlum bekle lan. Tamam tamam. Sakin abi, hiç sorun yok. Şunun lootuna hızlı bir şekilde bakacağım. Buggy ile devam etmek bir tık mantıklı derken tekerlerine ne oldu lan senin? Abi M S yine çıktı. Yapma gözünü seveyim ya. Maçı çıkarsam bir bari be. Abi ne oluyor arabaya? Geri geri gidiyor. La oğlum bassana. Şaka mı bu ya? Abi maçı çıkartamayacağım. Bu nasıl bir şey? Araba geri geri gidiyor. İnşallah adamlar varken var kapışırken böyle bir şey olmaz. Araba geliyor abi. Gel kanka.
Yarra beni! Yarra aşkına!
Ulan M S'le uğraşacağım derken. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ilginç bir maç. dokuz leş. Tamı tamına bin yedi yüz on bir hasar. Neredeyse leşin iki katı kadar hasar vermişiz. Ama işte abi M S'le uğraşacağım derken bütün odak M S'e olunca neyse abi yapacak bir şey yok. Gerçekten yapacak bir şey yok ya. Adamla kapışacağız derken aşağı atladık arabadan ve zaten canımızın içinden geçtik. Adam da bizi rahat bir şekilde aldı. Evet arkadaşlar, bu arada bu maçı yükler miyim bilmiyorum ama yani yüklemişsem izliyorsunuzdur. Ee, videoyu izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz aşağıdan like'larınızı basmayı unutmayın. Cidden hepinizi çok seviyorum. Hepiniz adamsınız. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.